Getiriyorsunuz. Onun için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Çok saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum. En son gelelim sevgili öğrencilerimize. Ee, en arkadan beni duyabiliyor musunuz rahat? Duyuyor musunuz? Tamam. Şöyle, bu sabah buraya gelmeden önce e, sizlerin de sınıf arkadaşı olan Emre ve Sıla ile oturdum. Gelmeden önce çok heyecanlıydım ve çok endişeliydim. Bu kadar bir kalabalığın önünde nasıl konuşacağım, ne diyeceğim bilmiyordum. Onlarla konuştuğum zaman gördüm ki onlar da çok endişeli. on altı Haziran'dan sonra bayağı bir endişe taşıyorlar. Ee, ve şunu merak ediyorum, bir elleri görebilir miyim? on altı Haziran'dan sonra iş hayatına atılmayı planlayanlar ellerini kaldırabilir mi? Eller kaldırın kaldırın, korkmayın. Peki. Yüksek öğretime planlayanlar ellerini kaldırabilir mi? Kaldırmayanlar ne yapıyor? Sınıfta mı kalmayı planlıyorsunuz? Peki şunu soracağım. İş hayatına atıldığınız zaman sizce iş hayatında çalışanlar sizlerden çok daha başarılı, çok daha donanımlı ve onlardan çok öğrenecek şeyiniz olduğunu düşünenler ellerini kaldırabilir mi?